Manisa Büyükşehir Belediyesi 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nü geçici hayvan bakım evinde düzenlediği renkli bir etkinlikle kutladı. Etkinlikte çocuklar barınaktaki hayvanlarla vakit geçirip eğlenceli atölyelere katıldı. Hayvanseverler ve belediye yöneticilerinin katılımıyla gerçekleşen etkinlikte sahiplendirme kampanyalarına da vurgu yapıldı. Etkinlik sırasında Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin geçici hayvan bakım evi bünyesinde hizmet verecek olan Şanslı Patiler Pet Kuaförü'nün açılışı yapıldı. CHP İl Başkanı İlksen Özalper ve hayvansever Nurcan Zeyrek açılışta engelli bir köpekle özel olarak ilgilenerek hayvanların bakımının önemine dikkat çekti.
Başından beri bu sokak hayvanlarının kısırlaştırılması ve sahiplendirilmesiyle ilgili zaten sürekli çalışmalarımız mevcut. Amacımız bir insanımızın da bir saçına zarar gelmesin, bir hayvanımızın da tüyüne zarar gelmesin.
Sahiplendirme kampanyalarımız devam ediyor ve herkesi sokak hayvanlarımızı sahiplenmeye davet ediyorum diyen Nurcan Zeyrek, Şanslı Patiler sosyal medya sayfasını takip etmeleri çağrısında bulundu.